Arkadaşlar merhaba. Ee, kısa bir video atacağım. Bununla ilgili geçen bir arkadaş sormuştu. Deve balığı nasıl temizlenir diye. Bugün akşam suyunda bir deve tuttum. Ee, bir tarafını kestim. Keserken aklıma geldi. Dedim hani bir paylaşım yapayım. Şöyle e, bir tarafını aldım. İçi zaten şöyledir. Şu kadardır. Ben filatosunu çıkarıyorum. Daha sonrasında zaten ortadaki iskeleti de atmıyorum. O şekilde yağda pişiriyorum. Lezzetli bir balıktır. Şimdi size diğer tarafı çıkaracağım. Nasıl çıkardığımı göstereceğim. Çok basit. Ee, olması gereken güzel keskin bir bıçağınız. Başka da bir şeye gerek yok. Evet, temizle. Evet arkadaşlar. Hatları görüyorsunuz. Şöyle bir çerçeve gibi bıçakla çizeceğiz. Sırta yakın şöyle. Kuyrukta şöyle bir düz çizgi attık. Alt taraftan yine geldik. Şurada yüzgecin arkasından alıyoruz. Kesiyi atıyoruz. Ve tekrar şuradan döndürüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kafa izinden zaten belli kafadan. Daha sonra şuradan bıçakla giriyoruz. Tabi ben böyle yapıyorum. İsteyen filatosunu çıkarmadan da e, pişirebilir. Ben bu şekilde pişiriyorum. Şuradan şimdi üstten giriyoruz. Şöyle deri yüzer gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle kaldı. Bunu atmayacağız tabi. Bunu ayrıyeten kesip yağda kızartacağız. Şimdi şöyle şu saçakları alıyoruz. Bu, bu kısım biraz sıkıntılı oluyor. Biraz baskı uygulamanız lazım. Evet.
Anne ben salata yiyeceğim.
Tamam. Diğer tarafı da alıyoruz. Bunun daha irilerine ben satır kullanıyorum. Mesela iki kilo civarı, iki kilo üstü. Bunları da satırla kesiyorum buraları. Evet, şöyle kuyruğu da alalım. Şöyle tavaya sığacak şekilde keseceğiz. Kafayı ayrı alıyoruz. Kafada da güzel et var arkadaşlar. Atmıyoruz. Kafayı da pişireceğiz. Şöyle. Evet. Kuzumuz, devemiz yenmeye hazır. Ee, kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.